yirmi birinci palamut. Oo. Ahmet abi yirmi birinci palamutu çekti.
Şunu çeksene lan.
Nereye?
Hı. Çıkart o iğneyi. Heh.
Ahmet abi rast gelsin. Kaçıncı palamut?
Geç geldi, güç geldi.
Kaçıncı? yirmi birinci palamut geldi. Bu yedi, sekiz, dokuzuncu palamut. İstavrite çekti. Şimdi yemi takıyor Ahmet abimiz. Yine klasik her zamanki gibi. Tam tam son anda yetiştim videoya çekme. <laughs> Ahmet abi yemi taktı avcımız.
Vallahi.
Şimdi Ahmet ya, yaka
Hadi canım. Ya dur be abi be.
geliyor Ahmet abi şimdi ikinciyi, üçüncüyü bugün çekecek.
Sardalya yemedim abi.
Atışı yapıyor. Atışımızı yaptı. Hoppala. Yine
Şey de aldı mı? Direğin dibindeki.
kim? Ahmet abi. Ahmet abi aldı. Ondan önceki mi?
Adnan.
dokuz, onuncu. En dibindeki de aldı.
Tamam tamam ayarla ayarla.
Karşıdan da dört beş tane almışlar ya. Hadi. Bir de biz atalım. Bakalım. Şimdi bir de ben atayım. Attık. Bugün on tane palamut çıkmış. Türkiye'de. Canlı canlı.
Ona vurdu, ona vurdu.
on, on birinci de gelmiş. Rast gelsin dayı. Kaçırdın yine. Kaçırdın diyorum yine.
Kaçırdım ya. Bastı ama alamadım.
Aldı mı acaba yemi?
He? Ya ben üçlü çatal
Yemi al. Sen, seninkiler hepsinkinden iri bu sefer.
Nasıl?
Seninkiler hepsinden büyük.
Öyle mi?
He, onlarınki küçük biraz. Seninki bir buçuk kiloluk vardır. İşte burada. Toplam on bir tane bugün çıkmış.
Öyle mi?
Karşıdakilerle beraber.